İki uzun kulağım her fısıltıyı duyar. İki uzun kulağım her fısıltıyı duyar. Keskin sivri dişlerim, minik bir kuyruğum var. Keskin sivri dişlerim, minik bir kuyruğum var. Haydi haydi biliniz, çok kolay bir adım var. Haydi haydi biliniz, çok kolay bir adım var. Bilemezseniz adımı, darılırım çocuklar. Bilemezseniz adımı, darılırım çocuklar. Ben havucu çok yerim, lahanayı severim. Ben havucu çok yerim, lahanayı severim. Yokuşu hızlı çıkar, inişi güç inerim. Yokuşu hızlı çıkar, inişi güç inerim. Haydi haydi biliniz, çok kolay bir adım var. Haydi haydi biliniz, çok kolay bir adım var. Bilemezseniz adımı, darılırım çocuklar. Bilemezseniz adımı, darılırım çocuklar.